Hadi irem, irem eline yüzüne bulaş. irem kapat onu, kapat.
Kapalı.
Kapadın mı? Tamam. Aferin, gel. Koy şuraya. Yap. Köpüğü önce kaşıkla köpüğünü tut.
Biliyorum.
Biliyorsun da niye öğret diyorsun? Sadece köpüğünü al.
Bu köpüğü az olmuş. Biraz daha mı köpürtsek?
İki.
Biraz daha köpük yapayım.
on beş dakikadır bir cappuccino yapmaya çalışan kız.
Ya da olmaz artık.
Şey olmaz.
O soğuk süt koy bak.
Burası buranın.
Tamam.
Şunu alayım canım ben.
Mümkünse saçların girmese diyorum.
Girmiyor.
Acaba ölebilir miyim? Ölebilir miyim?
Tamam, dur şunu şöyle koyayım.
Kime?
Oğlum gelsene şunu alsın Ceren.
Alabilir mi diye bağırsam da daha iyi olurdu aslında.
Ee, irem bir tane daha cappuccino yapsana.